Nerede?
Emin Elif Hanım yuvasına düştü.
Oo, az dur, az dur, az dur, çekmem lazım bunu.
Dur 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 dur.
Çok güzel.
Aha burası da böyle. Burada da var.
Hem de bu dede sakalı.
Şurada da var. Dede sakalı da var.
İşte bu dede sakalı. Ay çok güzel.
Ben buldum ha.
Tamam, sen buldun. Of, verir misin? Şunun güzelliğine bakın arkadaşlar. Sonbahar. on sekiz Kasım bugün. Allah'ım Allah'ım. Çok güzel. Hepsini toplayalım. Bakın şöyle bir yatırıyoruz önce. Sonra ipten. Hadi bakalım. Hey maşallah.
Elif Hanım şu tarafa gir.
Şuraya mı?
Evet.
Aa, orada çok. Hemen.
Olay bitmişti Elif Hanım.
Çok güzel. Şuna bak.
Uy, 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 uy. Çok Elif Hanım.
Bu taraf dolu dolu. Bunları bulmak o kadar zevkli ki. Öyle güzel, öyle bakın. İşte. İşte bu. Erdoğan Bey, bu ne?
Bu ne ki bu ya? Bu pirzola bu, biliyor musun?
Etten kıymetli.
Oo, bu mevsimde bunu bulmuşum var ya.